Bu olay bize Süleyman Soylu olayı tek başına bize bu tuğlaların aslında çoktan e, çıkmış olduğunu gösteriyor. Belki yani e, bunu Sedat Peker mi çıkarttı? Emin değilim. Zaten gevşemiş bir tuğlanın artık oradan düşmesine yol açmış olabilir. Ki bu tuğla bu iktidarın en önemli ayaklarından birisi olarak görülüyorsa siz diğerlerini düşünün. Çok büyük bir çözülmenin gelmekte olduğunu düşünüyorum. Bu e, bugün saat dörtte on altıda Kemal'le konuşacağız. Onun için o kısmı oraya saklayayım. Ama şunu söyleyeyim en azından peş peşe gelen zamlar vesaire bütün bunlar da aslında bu çözülmenin e, çok gürültülü bir şekilde ifadeleri. E, ve burada e, tek gücü iktidarın tek gücü Kamuoyunun bu gidişattan şikayetçi olan, bu kirlilikten şikayetçi olan kamuoyunun ya o kadar şey oluyor ama hiçbir şey değişmiyor, duygusunu bir türlü aşamıyor olması. Buna güveniyorlar. Buradan yürümeye çalışıyorlar. Halbuki çok şey oluyor. Kimsenin kalkıp cevap verememesi, vermemesi, tenezzül etmediklerinden değil. Mesela Cihan Ekşioğlu'nun normalde çıkıp kayıp, hepimizin karşısına. Peto borsası vesaire benim bunlarla hiçbir alakam yok. Ben şirketlerimi şu öz sermayeyle şöyle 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 aldım diyebilmesi lazım. Ya da Korkmaz Karaca'nın e, ben Sedat Peker'e hiç öyle bir şey söylemedim. Antalyalı aile kimdir nedir bilmem e, külliyen iftira vesaire diye çıkabilmesi lazım. O eee Zaten o başlı başına bir fenomen. Korkmaz Karaca, Mustafa Sarıgül'le de birlikteymiş bir dönem. Onun çok yakınındaymış. Sonra Deniz Baykal, sonra bilmem ne. Bir acayip bir serüven ve bu serüven sahibi kişinin Erdoğan döneminde önemli sayılabilecek, en önemli yer değil muhakkak ama AKP'nin yönetimine girmek sonuç olarak sayısı belli insan sayısı belli. Büyük başarı. Ve bu tamamen Erdoğan'ın onayıyla olan bir şey. Erdoğan'ın seçmesiyle olan bir şey.